Selamun aleyküm beyler, ne haber, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün sizlerle Battle Mode'a devam ediyoruz. Önceki video 10 izlendi veya ondan daha az izlendi, bilmiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim cidden. <laughs> Ayıp lan. Bugün yine buna devam ediyoruz ve size iki tane haberim var. Birincisi Deltarune Chapter 2 çıktı. Bir hafta oluyor çıkalı ama Türkçe ama çıkmadı yani, o kötü. Ben de her yazının altına böyle çeviri yazmak istemiyorum. Hem de kendim de anlamak istiyorum. O yüzden onu bekletiyoruz ve ikinci olarak bakın Enter'e bastım. Duration'ı seçtim. Bu sefer mouse'un gözükmesi gerek ve yeni uyandım beyler. Sesimde biraz şey olursa diye. Duration'a girdim. Boş yapıyorsun sen yine. Evet, girdim mesela benim geçemediğim bosslara. Burada bir tane vardı, dayı. Burada bir tane de pasifist vardı. Girdim geçtim. Bu sefer quit yerine continue'ya bastım, çalıştı. Yani <laughs> continue'ya basmamız lazımmış arkadaşlar. Bunu keşfettim. Neyse, çok boş yapmayacağım. Cidden bu videoların editi bana koyuyor cidden. Bu pasifiste geçelim. Pasifist hemen. Peki. Tamam. Şimdi nereye gideceğim? Böyle bir şey beklemiyordum yani. Direkt savaş çıkıyordu normalde. Ha, burada mı dolaşacağız yani, çıksın canavar? İnşallah böyledir. Ve karlı bir bölgede kaktüs ne arıyor hiç sormayacağım cidden. Bununla mı? Bununla konuşayım. Bununla konuşayım. Tamam, aynı şeyi söylüyor. Boş yapıyor. Boş. Boş. Oo. Sen benim saldırılarımı şey yaparsın diyor. Dodge'lersen yani geçersen ben sana veririm bir tanesini. Evet, ben de evet diyorum. Geliyorum bu da. Ben bunu öldüreceğim beyler. Yani dondurmalarına el koymak için öldürmem gerekiyor. Hadi yallah kardeşim. Bir tek atışlık canım var. Ha, tek atışlık değilmiş, pardon. Abi neden bana saldırdın diyorsun da yani sen de bana saldırıyorsun. Ha, benim dodge'lamamı istiyor beyler. Öldürüyorum lan. Benim lan dondurmalar. Yallah kardeşim. Şimdi continue'ya basmamız lazım. Evet, mesela geçtik. Bunun pasifist olduğuna emin miyiz? Yani sordum sadece, bu pasifist mi? İnşallah. True Love'dayız şu an. Hızlı hızlı ilerleyeyim ve 10 dakika yapayım. Oo. Buymuş, tamam lan. Tamam lan, sıçağızma gel. Gel oğlum lan, ben de hareket edemiyorum zaten. <sighs> Evet.
Bu ne oğlum? Bu bir Avdaki de ama tersineydi yani. Sans Papyrus'un kafasını tutuyordu. Ha, Horror Tale miydi neydi? Öldürdüm. Abi bu pasifist değil. Böyle pasifist olmaz. Bu neutral. Yani. Herhalde. Bunu öldüremiyorum. Abi ben bunu nasıl geçeyim yani sen spagetti. Ben <laughs> seni çekilemedim ki. Bazen böyle buga giriyor. Daha iyisini dene falan diyor bana. Ben bunu bağışlarım o zaman. Ben bunu geçemiyorsam bağışla. Ve öldüm öldüm. İlk kez pasifiste ölüyorum. Gasta şarkısı arkada. Tamam. Akta bir kere bastım. Şaka yapalım. Evet yani. Hem sevdi hem sevmedi. Abi lütfen böyle bir şey yapma. Cidden çok zor. Harbi zor abi. Ben bunu nasıl geçeyim ki? Yani ne bekliyorsun ki benden şu an? Mesela öldüm ha. Nasıl geçeceğim ben bunu? Pasifisti bitireceğim. Lan ne oluyor? Oğlum yine tekledi bak ya. Öf. Kimim ben? Kimsin sen? Sapı yürüsün sap. Lan. Bir dakika. Evet, ufak bir kazadan sonra geri döndüm. Yine akta girip. Şimdi ne yapacağım ben? Cook yapalım, pişirelim. Spagetti. Quick ne bilmiyorum. Ketçap mı? Yok, ketçap, ketçap. Oğlum yapma lan bu saldırıyı. Öf. Bu saldırıyı yaparsam ben sana şey yapmam ki yani. Küserim. Bak geçilmiyor abi. Ben bunu nasıl geçmem beklersin ki benden bunu? Uf, bak bunun burada kalmaları beni sinir etti. Vallahi billahi sinir etti. Şimdi neyse. 3 can kaldı. Ben yemek yemeliyim şu anda. Yemesem yani ölürüm. Bayağı ölürüm. Abi tamam. Tamam. Waffle ye. 10 HP verdi. İyi. Abi pasifiste bu kadar oyalanacağım kim düşündü ki? Oğlum böyle pasifist, bu neutral da yani pasifist asla olamaz. Pasiftekileri iki vuruşla indiriyoruz. Sans harcı. Bir kere bastım ekte. Aferin. Puzzle'da desem bence bağışlarız. Değil mi? Gel güzel kardeşim gel.
Bak bundan sonrası çöp. Bundan sonra yukarı çıkmak yok abi. Yoksa gebertiyor abi. Sen daha tamam oğlum, Allah'a şükür lan. Continue kardeşim. Pasifist bitti. Pasifistin bitmesi iyi oldu. Bir Genocide'de geçelim, geçmeye deneyelim. Genocide çok var bu arada. Böyle gidiyor gidiyor. Daha böyle gidiyor. Altlarda glitchlenenler de var. Yani inşallah onlar bir bölümde geçilir. Oğlum biz daha önce de Grillby'li yok yok lan, o Grillby değildi. Pardon pardon beyler. O şeydi. Sondaki aptal. Onu mu vuracağım? Ne? Sıcak mı? Abi bu bayağı vuruyor yalnız. Hem de bayağı vuruyor. Ben bunu nasıl keseyim? Yeterince sıcak mı diyor. Ben bunu ne yapacağım abi? Su mu dökeceğim kafasına? İşte öyle bir şey var mı? Vallahi hiç bilmiyorum şu an. Oğlum bir bunları geçsem. Öldüm lan ben. Ben bunu vurarak öldüremem. Dost ne hiçbir fikrim yok şu an. Bastım. Ha, bunu hatırlıyorum ya bir videodan. Yanmanı bu Undertale modlarında görmüştüm ben bunu. Suyu dökeceğiz kafasına oğlum. Kolay lan bu. 2-3 denemede geçerim. Hadi oğlum. Bu vurunca galiba canı bitiriyordu baya. Speed mi yapacağız? Ne yapacağız? Beyler muhteşem İngilizcem bana yardımcı olmuyor şu an. Sen ateş mi döküyorsun, su mu döküyorsun şu an? Su bana niye zarar versin ki yani? Mantıken. Ha? Evet şimdi bakın iki kere dost yapacağım. Grab it diyor. Hey. Efendim. Ne oldu abi? Ne oldu? Yani ben bunu geçerim. No hit geçerim. No hit, no hit kolay. Abi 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 ya. Öf. Yine ben dost yapsam. Ha şimdi dolduracağım işte suyla. Ben bunları yine altyazıyla yazarım. Bir bok anlamıyorum çünkü. Suyla dolduracağız. Bitti abi. Ha suyla doldurup kafasına döktüm. Ağlasın sonra. Şimdi de speed yapacağım. Yine mi yapacağım? Oğlum. Sen kolaysın da yani diğerinden kolaysın sen şu anda. Ama uğraştırıyorsun baya. Yani bu saldırılar kolay. Valla bak. Bu ne? Köpük mü atıyor şu an bana? Hiçbir fikrim yok. Yine speed yapayım. Tamam şimdi kafasına dökeceğiz. Ne seçenek var mı kafasına dök diye? Böyle kafasına dök caps'le yazılmış.
Yapma kanka. Canım 20 kaldı zaten. Bak burada ölemem zaten. Kafasına dök diye bir seçenekle speed'e bastım. Tamam, diğerine bastım o zaman. Kardeş bu yanıp sönüyor. He, sönünce vurmuyormuş. Ama bak bak. Abi ölürsem vallahi söverim. <sighs> Evet, şu an doldurduk. Evet. Şu an doldurduk. Şimdi dökeceğiz galiba. Kafasına böyle blup blup dökeceğiz. Bu da sönecek. Ağlaya ağlaya gidecek sonra. Yani böyle. Kırıl bir dayımız niye genocide'e giriyor? Bence pasifiste yerim var senin abi. Şimdi dos yapacağım. Çek yapsam mı lan? Hadi yapayım lan. Bir atak bir def. Ha, şans gibi ya. Bir atak bir def var ama blokluyor. Aferin kardeşim. Sans'ın kopyası senin. Bari iki def falan olsun da yani Sans'la karıştırmayalım. Ama direkt Sans'sın yani. Ben bir daha önce burada öldüm. Neyse, şunu şu an kafasına dökeyim. Bitti oğlum lan, bu kadar. Continue basayım hemen. Evet, Alphys. Alphys dayı ne yapıyorsun ya? Kaç? 13 dakika olmuş lan. Bunun editi falan da var lan. Hadi bye o zaman.